Bugün üçüncü gün.
on ikincisi düzenlenen
Antalya Kitap Fuarı'na hoş geldiniz.
Şüphesiz ki dünyanın en güzel şehri Antalya'da çok güzel bir kitap fuarındayız.
Tabii hayata okuyarak devam edeceğiz. Burada olmak benim için çok büyük bir keyif. Teşekkür ederim.
Tüm okurlara selam olsun. Mutlaka ziyaret etmelerini ve kitap okumaktan vazgeçmemelerini temenni ediyorum. Hayata okuyarak devam.
Antalya Fuarı'nda okurlarımızla kucaklaşıyoruz. Hayata okuyarak devam diyoruz.
Hayata okuyarak devam diye başladık. Bütün Antalya'yı kitap fuarına bekliyoruz.
Hayata okuyarak devam sloganımızla sizleri kitap fuarına bekliyoruz.
Sizleri bu kültür festivaline, bu kültür şenliğine bekliyoruz.
Hayata okuyarak devam.
Bu fuarın güzelliklerini birlikte yaşayalım.
Herkesi, bütün okurlarımızı bekliyoruz. Hayata okuyarak devam.
Titizliğe, tertibe, düzene çok düşkünüzdür. Onun hepsini e, bu iki gündür gördüm.
Merhaba, Yılmaz Aslantürk ben, Otis abinin çizeri. Hayata okuyarak devam.
Burada olduğum için çok mutluyum. Hayata okuyarak devam diyorum.
Ben Mehmet Ali Çatal, Antalya Kitap Fuarı'ndayım. Hayata okuyarak devam diyelim. Sosyal medya güzel ama kitaplardan da uzak durmayalım.